Arkadaşlar A yüz bir birçok üründe indirim yapmış. Şöyle on beş liralık tabaklar sekiz liraya. Şöyle kayık tabaklar yine dokuz liradan beş liraya. Şöyle kaseler şöyle on liradan altı liraya düşmüş. Şöyle bakalım buzluklar on altı liraya. Şöyle farklı çeşitlerde de mevcut. Şöyle kırk beş liradan yirmi beş liraya düşmüş saklama kapları üçlü bir şekilde. Şöyle kupa bardaklar kırk beş liradan yirmi beş liraya düşmüş. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle yeşil olanı da mevcut. Şöyle pastacılık ürünleri yirmi beş liradan on dört liraya düşmüş. Şöyle farklı şekilleri de mevcut. Şöyle plastik kahvaltılık on sekiz liraya. Şöyle figürlü saklama kapları yine otuz dokuz liradan yirmi bir liraya. Şöyle. Şöyle kahve yanı su bardağı diye geçiyor. yirmi iki liradan on iki liraya. Sunum bardakları yirmi altı liradan on dört liraya düşmüş. Şöyle yine su bardakları yirmi dokuz liradan on altı liraya. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle pembe olanı da var. Şöyle organize kasalar elli beş liradan otuz liraya düşmüş. Şöyle mataralar on altı liraya. Şöyle cam mataralar yirmi iki liraya düşmüş. Şöyle bakalım. Şöyle pilli kalemler otuz üç liraya. Şöyle zambak model çerezlik diye geçiyor. Fiyatları yirmi beş liradan on dört liraya indirime giren ürünler. Yine şöyle on dokuz elliden on bir liraya. Çerezlik çeşitleri farklı şekillerde de mevcut. Şöyle farklı olanlar. Bir de şöyle olanı var. Şöyle limon sıkacağı otuz beş liradan on dokuz liraya düşmüş. Şöyle kahve tepsileri yirmi dokuz elli. Bunlar da indirimde olan ürünler. Şöyle farklı modelleri de mevcut. Şöyle tatlı tabakları otuz beş liradan on dokuz liraya. Şöyle büyük boy servis tabakları yine aynı şekilde yirmi iki liraya inmiş. Şöyle servis tabağı laminat siyah yirmi üç lira. Şöyle çerezlikler yirmi beş liradan on dört liraya.
Farklı renklerde de mevcut. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, ben de hazır indirimdeyken şöyle iki, üç, dört şunları aldım. Şöyle kırk beş liradan yirmi beş liraya düşmüş. Bunlardan da şöyle bir, iki tane almak istiyorum. Şöyle katlanır ürünler otuz dokuz liradan yirmi bir liraya. Şöyle farklı şekilleri de mevcut. Şöyle kaseler yirmi beş liradan on dört liraya düşmüş. Bir başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.